Oğlum baksana, bakıyorlar ya.
Seni Allah korudu Murat.
otuz yedi kilo hayvan ayağına bastım. Çok şükür yarabbim.
Bak o yattı.
Vallahi yarabbim ya. Abi al şunları.
Buradan çıkamazsın diyor sana.
Ya niye çık almıyorum bunları?
Özellikle bu huni kafalıdan korkacağım.
Ben ondan korkuyorum zaten.
Kapkara bak.
Kapkara bir şey.
Vahşi.
Ya abi al şunları ya. Ya kepaze oldum burada. <laughs>
Köpeklerle hemen içeri kapalı burada.
Oğlum çekil ya. Şşş. Bunun adı ne?
Çilek.
Çilek. Çilek. Bakmıyor ki. Şimdi de bakmıyor.
Bakar bakar.
Siz gidin, bana bakacaklar yine.
Abi çok korkuyor, korkmuş ya.
Ne o?
Kuzu gibi. Abi bunu burada kapatalım ya.
O ne? Hayır ya.
Sen burada dur, yayın yap işte Yunan'da.
Hayır ya.
Yani Yunan'dan yayın aç.
Vallahi duvarları vururum.
Duvarlara vurmam.
Vallahi şunu kırarım ha. <laughs> Burada çıldırırım. Boruları sökerim. <laughs>
Sen ne kadar çok hareket edersen o kadar çok üstüne gelirler.
Isırırlar.
Çek lan o zaman. Ya Timur abi çek şunları.
Agresifleşirsen onlar da agresifleşir.
Bokunu yiyeyim, çek şunları.
Abi hadi gidelim.
<laughs> Çek şunları hadi ya.
Ben çekerim abi sonra.
Timur abi. Timur abi <laughs> çeksene şunları. Hayır. Allah'ım yarabbim. Çilek. Bileki. Ben köpek seven bir insanım. Benim size alıp veremediğim bir şey yok. Ben buradan gideceğim. Antalya'ya döneceğim. Uçak biletimi alacağım ben. Lütfen beni bırakın ya. Ya iki tane eşek kadar köpeksiniz. Biri yirmi kilo, öbürü otuz yedi kilo. Benden ne istiyorsunuz? Timur abi. Timur abi. Timur abi. Hiç komik değil ha. Vallahi gül, gülmüyorum yani. Timur abi. Bir daha gelmeyeceğim ha. Bak bir daha gelmem. Bak gelmem ha. Abi alın şunları başından ya. Bak.
Sahip olduğumuz korkular nasıl yenilir? Üzerlerine gittiğimiz zaman.
Hayır, ben üzerlerine gitmek istemiyorum bu korkuları.
Şimdi ben Murat'ı bu köpeklerle beraber bu odayı kilitleyeceğim.
Ruhi, yemin ediyorum senin evini yakarım.
Görüşürüz burada. Bay bay.
Evinin içine sıçarım. Ruhi. Toprak yüzü görme. Mal.
Niye küfür ediyorsun?
Evet arkadaşlar, canlı yayında ben getirdim.
Pizza istiyor mu lan? Ya ama bu kadar da olmaz ya. Rezil olduk ya.
Ne yapıyorsun lan burada?
Ya al şu hayvanları. Bokunu yiyeyim, al şu hayvanları. Kapattı burayı ya. Şu da gözümün içine bakıyor, korkuyorum ya. Ayağına bastım zaten, uyuz oldu bana. Timur abi korkunç olan ne biliyor musun? Siklemiyorlar. Adım attım da ısıracak gibi duruyorlar yani.
Isırırlar.
Korkuyor mu ya? Al şunları.
Şu an sen onlar için bayağı besin kaynağı.
Hayvan zaten kanser olmuş. Boynuna bir şey takmışsınız.
Barnamatin.
Ya yemin ediyorum bıçaklar mı saldırırlarsa bak. Sonra kızma bana.
Ama bıçaklarsa ben bu adamı buradan çıkarmam söyleyeyim.
Ya o zaman saldırtma bu hayvanları bana.
Abi bıçağım bıçağı yok ya.
Bar işte burada.
Blöf yapmak.
<laughs> Bıçak var orada.
Aa, bak dört tane hayvanla bıraktım. İki de su kaplumbağası var bakın.
Ya kaplumbağadan bir şey olmaz da bak al şunları, bokunu yiyeyim. Bak ballarına tüküreceğim şimdi.
Abi kapıyı da çekiyorum ama abi.
He?
Kapıyı da çekiyorum. Kapıyı kapatacağım ya.
Timur abi ballara tükürürüm.
Dur abi.
Bak.
<laughs> Vallahi yaparım.
<laughs> Abi hiçbir şey yapamam.
Tamam. Çık çıkartacak mıyım?
Ay, boku çıktı şimdi ya. Çilek. Pizza vereyim. Su vereyim. Ayran var dolapta. Dolapta ayran var. Ya benden hoşlandınız mı? Hoşunuza mı gittim? Neyinize gittim? Anlamıyorum ya. Ne istiyorsun? Bal vereyim bak. Bal vereyim. Kahve içeceğim mi? Abi bana bakıyorlar ya. Timur abi! Al şunları artık. Ruhi oradan gülme. Oğlum yemin ediyorum evinin orta yerine balgam atacağım senin.
Evinin içine balgam atacağım Ruhi. Kirli donumu odamda bırakacağım. Yatağımın içine saklayacağım kirli donumu.
Ama ben seni çok seviyorum ya.
Hepsini yapacağım. Yemin ettim bak, hepsini yapacağım. Oğlum ne kadar kokan çorap varsa yastığının içine dolduracağım lan.
Ben seni çok seviyorum.
Ben artık seni sevmiyorum.
Gel. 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 Gel.
Oğlum onu yemesi yasak lan.
Kıskandı mı? Gel.
Hayır geri geliyor. Ruhi. Timur abi. Ağzını açtı Timur abi.
Gel. Gel.
Timur Akkurt. Ağzını açtı, üstüme geliyor. Yeter artık lan.
Gel. Gel. Gel.
Bak hayvan otuz yedi kilo ya.
Gel.
Gelmiyorum ben. Bunlar buradan çıkmadan ben hareket etmem.
Abi gel.
Hayır.
<laughs>
Hayır ben buradan hareket etmem Ruhi. Hayvan bana bakıyor.
Ben bu Murat'a nasıl yardım edebilirim?
Kafası senden büyük.
Murat'a nasıl yardım edebilirim?
Timur Akkurt.
Ne oluyor lan?
Bokunu yiyeyim al şunları ya.
Ya zaten her sene ben bok yapıyor.
Sıçtım bok olayım al şunları ya.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ya bakıyorlar ya. Bön bön bakıyorlar.
Sen yayın mı yapıyorsun oradan ya?
Hayır video çekiyor.
<laughs> Nasıl mahsur kaldım videosu.
Git.
Ulan bunun nesi bak ağza bak ağza bu ısırmaz ki bu. Isırmaz.
Açtı ağzını, öldürüyordu beni.
Prenses onlar prenses.
Böyle prenses mi olur ya? Bıyığı var, böyle prenses mi olur?
Prensestir onlar. Hiçbir şey yapmaz. Bak bu da öyle. Bu da küçük bebeği babasının ya.
Onlar sana öyle, sen gidiyorsun böyle şey şey bakıyorlar bana.
Hiç yapmazlar.
Aklıma alıyor, böyle bak, böyle bakıyorlar bana.
Kızlar.
Üst kata çıkar.
Gelin gelin gelin. Gelin gel.
Gelin mama.
Gel. Gel.
Gel.
Gel.
Gelmiyorlar Timur abi, dur gelmiyorlar.
Sen orada yemek yiyorsun. Onlar onlar da yemek.
Yemiyorum ki ben, burada duruyorum ya. Al şu kocamanı al. Kocamanı al.
Gel kızım.
Çiko git. Çiko git.
Çiko değil oğlum. Çi, Çiço.
Ç- Çilek git şuraya.
Çilek. Gel kızım. Hadi gel buraya. Mama vereceğim.
Ya git, baban gel diyor ya.
Hadi Atoş.
Densiz hayvan ya. Ha, kapıyı kapatsana.
Hadi gel. Gel kapatacağım hadi.
Kapat. Ha. Dur kapanmadı o kapı. Kapanmadı o. Aklımı aldılar ya. Vallahi öldüm ya. Bunu böyle bir şey, bir pizza yiyeceğim diye geldim. Şu açılmıyor amına kodumun kapağı. Açılmıyor amına kodumun kapağı. Açılmıyor. Kapıyı kilitledim. Ne oldu?
Ne yapıyor ya Allah?
Ya içeride esir aldılar beni ya. on bir dakika boyunca beni göz hapsinde tuttular. Köpek bu ya. Köpek göz hapsinde tutar mı?
Nezarate, nezarethane. Timur abi Barkın abinin mesajına baksana.
Bak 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 oynama.
Bakarım. Ne yapıyorsun lan gözüme gözüme?
Koyacağım onu buraya. Ruhi nerede?
Bulması lazım ve e, elini birazcık böyle yana doğru yatırması lazım ya da öbür tarafa.
Ruhi nerede? Döveceğim onu. Nerede o? Lan Ruhi!
Yani o
Ruhi gel buraya. Ağzını s**eyim seni.
Meslek bu işte.
Karaktersiz insan. Evine sıçacağım.
Evine sıçtı. Sıçan adam Murat.
Geliyor, geliyor,
Tepkilere bakar mısın?
Yazıklar olsun.